Chat'te benim yan hesap var abi senin Kick'te.
Sen mi set yazdırdın?
Yok, Z X'te var ya bir tane daha.
Ha, aa, harbiden lan.
<laughs>
Omoza <laughs> neki görünce garip oldum diyor. <laughs> O her gün chatte kardeşim Zaha'yı bayağı severim. Benim set blind çok işe yaramayabilir Sergen. Onu söyleyeyim.
LeBlanc Blind Support nasıl?
O be, bence ben, benim pikten benim pikten daha iyi olabilir.
Blind değilmiş gerçi.
Set oynamayı kim bilir lan? Adam adam
Eğleniyoruz değil mi abi? Kazanmıyoruz yani. Kazanıyoruz ama eğlenerek kazanmaya çalışıyoruz yani.
ben aynen. Ben hiç kaybetmedim bugün daha öyle diyeyim sana.
Tamam.
Kha'Zix topla bile oyun kazandım bak o kadar.
Ah, onu kaçırdım. Kha'Zix oyna diyecektim ben de sana.
Çok kötü çar ya Kha'Zix. Her A D carry'nin mentalini zorlar abi. Düşünüyorum ben top laner'ımda Fabulous olacak. Sonra bir bakmışım. Hirit denen lavuk var. Kazanamazsın abi oyun. Zor yani.
Seneye bir Fabulous lazım o zaman abi top lane'ime benim.
<laughs>
<laughs>
Ben bu adama bir şey yapamayacağımı düşünüyorum. <clears throat> Haklı mıyım? Haklıyım bence. Çok kötü bir W ya. Minyon alsaydım. Oo adam. <laughs> Bizim set sağlamdı normalde ya. Şu an pek sağlam hissetmiyorum. Matchup'tan dolayı mı acaba? Bence matchup'la alakalı. Matchup ne abi? Nasıl kazanayım oğlum ben bu adama karşı? Nasıl ya? Ne travması? Geçmiş olsun. Benim de Volibear travması olacak <laughs> birazdan gibi. Koş hadi koşacaksan ya. Bu nasıl bir hasar kanka? Neyle vurdun o hasar mesela?
Ah, Flash ne ya?
Hı, Sergen taşımaya çalışıyor. Sergen ben fightlarda taşırım ya.
Ben de fena vuracağım fightlarda. Ama o biraz fed oldu ama ya.
Ulan! Oldu mu lan? Olmadı çok. Sesim şey ya. Abi şu kanonunu bak ikinci kez bırakıyorum. Sen girme işte, adam şey alacak.
<laughs>
Oğlum adamı gördünüz mü nasıl öldü adam? Tam daha vuraydık la. Ace'ini dodge'ladığım sürece çok sıkıntı yok da. Ace'i de nasıl bir kalkan veriyor kanka. Aha altı olamıyor bizim adam. <laughs> Pyke benim koridoru taşıdı vallahi tek başına adam. Ulti atsam keser miydim bence? O adam da ulti atar o zaman. Adamın da ultisi heal'lıyor.
Ah bekliyorlar yine beni burada yamyamlara baksana.
Abi. Ölümüm. Ölmedik lan. Aa öldük mü? Onu yedim mi gerçekten ya? Oo. Flash'ı nereden atabilirdim ki? Ha buranın ölümümüz olacağını çok önceden görmüştüm ben. Güzel bir şey değil yani. <laughs>
Ne yapıyor bu adam? Ah T P geldi bir de.
Aa. Sergen T P atıyorum beş saniye sonra base'e gidiyorum.
Ne oluyor abi?
Öldün gibi ama. Sergen geliyorum.
Flash'ı yok. Eyvallah abi.
Bir şey o yapamadık da. üç level diff'i koymuşum adama. Mid'e falan mı gelsem ya botu pushlayıp? Bir şey yapar mıyız midde? Aa, adamlar bana geliyor. Sergen.
Hı, ulti bakarım.
Dur geliyorum. Burada olabilir adam. Aha. <laughs> Fight istiyorum ya. Geliyorum. Sergen çok fena bir hareket geliyor. Ya int ya, ya hero ya mero tarzı bir hareket.
Bakıyorum abi.
Rel'in flash'ı yok. Oğlum.
Samira da flash attı galiba.
Samira nasıl kill çıkardı oradan lan? <laughs> Bilerek E'ye girdim kulede vursun diye adama. T P'me otuz bir saniye sonra hazırım. İkinci item de bitti.
Samira low. Ulti de attım ben buna. Samira bayağı low H P base atmak zorunda. Ya da erik mi yiyor?
Bana geliyorlar.
Samira da geliyor abi sana. Ama uzak biraz. Ben mid kuleyi alacağım.
Abi bizimkiler niye topa çıkıyor? Adam kule altında dursun, Vex duramaz mı? Kule altında da mı duramıyor? Ne yapıyor oğlum bu herif?
Flame mi yiyorum abi bir de?
Hazırladım piki. Biz de böyle servis. Ma mahvolduk da bizim adam ölecek.
Oo, bayağı kötü duruyor. Bozdum Samira'yı aslında.
Oy.
Abi! Flash ulti attı yöne kafama. Sevdiğin pozisyonlardan.
Ammu'yu öldür.
Fab Fabulous. Zınk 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 zınk.
Ah!
<laughs> Bird mi abi?
O triple.
Ölseydin daha iyiydi.
Word oğlum, niye ölüyorum Volibear'a?
Next fight flash'ta direkt one v nine'ı koyardın.
Doğru diyorsun da ben çok para veriyorum ya adama.
Öldüm abi. Mal oldum ben. Kazandırdım.
Word, Word. Bak direkt win oldu oyun. Bak onu da mesela bizim adamlar insan olsa o adam da ölmüştü normalde.
Abi ulti atarım.
Tamam.
Yone'nin flash'ı yok. Oğlum ne oluyor?
Aa, Yone fena taşıdı oyunu.
Nasıl kaybettik abi burayı? Voli yapıştı bana.
Abi. Oğlum Yone ultisiyle aldı götürdü beni. üç kişi ölüyordu.
Ah anla ki.
Oğlum Jarvan'ın ultisinin üstüne aldım adamın kafayı koydum. Ultiye bastı. W'mden çıkardı herkesi.
Fight atmamız lazım bence. Bunu bitiremeyiz sanki.
Abi bizim adam direkt girdi.
Damage'imiz yok.
Gel. Gel gel gel. Fena gireceğim ben arkaya.
Bakıyorum.
Ammaya girsenize.
Rell'in flash'ı var bu arada.
Ammaya bakıyorum ben de ya.
Ben sokmuyorum adamları arkada.
Tamam. Bura F F oldu.
Yone kuleye aldı ama.
Hmm.
Çok erken mi turnledik ya?
Bizim adam Ammu flash'la çıktı valla. Burada ölmeyin ya. Ha giriyorlar. Geliyorum bu arada.
Aha. Uf. Çok iyi. Yone geliyor galiba bottan. Aynen geldi. Bizimkiler combo yedi yine ya.
Bu adamı da mı öldüremiyoruz? Oğlum bu adam çok vuruyor.
Ee, Ölmeden bir Q.
Aa, adam bana bakmıyor.
Abi nasıl yiyorlar Yone'nin ultisini ya iki kişi.
Oğlum bırak lan kuleyi. Abi o kuleyi ver... ölürüm vallahi ölürüm daha iyi. Lan kalkanımı kırdırttım.
Ultim var. üç saniye.
Öldüm ki. Abi bizim adam beni de öldürttü ya. Boş. Aha. Oğlum adamların <laughs> canı inmiyor kimsenin.
Vallahi.
Abi sıfır sekiz Volibear'ın yaptığı şeye bak ya. Adam triple kill atıyor. Bir base atamadım Rell yüzünden. Aa bana saldırıyor.
Ulti attım bakayım. Vuramıyorum ki adama.
Oğlum, bizim adam niye vurmuyor? Seni geçtim.
Geliyorlar abi yüz kişi, dikkat et.
Sal. Midde bizim adam ölüyor.
Öldüm. Samira tek atıyor full item adam. Oy.
Öldüm ya.
<clears throat>
F F oldu.
Keşke Ziggs almasaydım ya.
<laughs> N T. Rakip oğlum fena. Jungle supportları adamların her yere dive atıyor. Ben güçlüydüm. Voli ezikti de.
N T.
N T diyelim. Bizim mid laner'a yazdım bu oyunu ya.
Ben support'a yazdım.
<laughs> Support topu kazandırttı ama bayağı bir. Topu support kazandırttı. Top taşıyamadı. Bize de yazdı biraz.